Aa aa aa.
Ramınam yayın niye izlemiyorum ben?
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacım hoş.
Alo.
Açınca söyle. Ha.
Alo alo.
Alo.
Alo alo.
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 Sana alo diyorum, beni duymuyor musun?
Ben sana alırım Muhammed, ayıp ediyorsun canım.
Al para beni inir. Al. Al para beni inir al. Al. O basınlar var.
Şu konu hakkını yani yarrağını yesin.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor, hurdalar alıyor, hurdacı geldi, hurdacı. Kışlık sarı patates, kızartmalı, haşlamalı.
Yok oğlum, patates daha iyi. Kasmıyor işte.
Sesime gel Recep.
Gel. Gel evladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler.
Yarrağımı yiyin. Benzin al hocam, benzin al, benzin al.
Yok.
Ha bak burada bir şey var bak ha, ne diyor? iki, dört, altı, yedi, sekiz tane ağaç varmış orada.
Hı.
Çarpı yerine gidecekmişiz.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Dur abi dur.
Dur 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 la dur dur la.
Dur dur lan dur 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 dur.
Oğlum inme. Köpek balığı var.
Sen balık köpeğini gördün.
Vallahi Kadir abi bak benlik bir şey yok. Ben daha evlenmem lazım.
Evleneceğim. Evleneceğim.
Abi ben de hıamına yapmak istiyorum ya.
Çok kolay oğlum. Hıamına.
Direkt saldırın lan, hayırdır amma, hayırdır amma.
Gitti lan.
Hangi tuşla?
E e Edirne.
Amına kodumun çocuğu ha.
Korsanı yemiş.
Şeyimiz yok ya. Yozgat yarra, Yozgat yarra, Yozgat. Gideceğiz sandım. Bizi tanıyorlardı önceki bölümde.
Evet. Oğlum bir şeyler amına koyayım. Ha geldiler lan.
Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim.
Oğlum görüşürüz.
Alın hepinizi. Sikerim.
Ay şey var, ne var? Zort üç var.
Um...
Ben size ne yapayım biliyor musunuz? Süper bir fiyat vereyim, komşu fiyatı dört bin yapacağım.
Ya ben eşeği almak istiyordum, vermedi ya.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Birbirlerine kapak yapıyorlar bunlar.
Oynama zamanı okey. Dağda keklik uçuyor, tabancalar ötüyor. Bu Konya kızları neden benden kaçıyor? Çal keke çal. Ahmet gel amına koyayım buraya, gel eşeğe bineceğiz gel.
Ahmet gel amına koyayım buraya, gel eşeğe bineceğiz gel.
Adam öldü amına koyayım.
O değil ya, benim be, benim aldıklarım orada kaldı.
Orada birinin kimliği var, alsın. Bin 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 keke
Ben bir
Yandan binin, yandan binin, yandan yandan.
bin. Yandan binin keke.
Abi ilerleyin de.
Benim benim benimkinin yanından geç.
Oğlum.
Yok.
Oğlum yandan bin.
Şey. Biri öldü ama. Önden yanaşırsana. Dur ben çağırıyorum. Önden yanaşsanız amına koyayım.
Arıyor mu?
O şey bir daha ölürseniz.
Sen Ahmet ha.
Hadi.
Oğlum amına jön geldi.
Ne diyorsun oğlum? Ben bu ambulansa binmem oğlum. Git lan ama.
Mayınlara şey yapmayacağız.
Çünkü geçen sen mayına basmadın değil mi lan? Sen bir mayına basacaktın. Çünkü hayır hayır.
Kaçamadı, kim kaçamadı? <laughs> Maskasın mayına basıyordum. Basana, basana küfür ederim.
Oğlum.
Basana küfür ederim.
Aha biri bastı geçmiş olsun.
Abi
<laughs>
be, benim eşek yavaş. Yapacağım iş yok. De oğlum hadi. De sana, sana dişi eşek alacağız de.
Bir şey yok ki oğlum yerde.
Daha şu an bir şey yok.
Hadi diğer oyuncu geçsene.
Ahmet gelsene amına.
Ahmet W A S D basmayı da bilmiyor galiba.
Ya Pepe başlayacak. Bırakın da Pepe'mi bir izleyeyim ya.
Bir ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım.
Getirin artık şunu lan. Bilmeyeyim lan.
Oğlum mal zaten başlangıcı var. Normal.
Oğlum adam kapıyı açtı. Açtı.
Açtı açtı.
Bunları bir zorlamak lazım ya.
Bana
La yirmi gidiyorum. La, la yirmi gidiyorum. Ay bok yemişi. La la la.
Anladım.
Başka alamıyorum, para bitti.
<laughs> Tek ben mal değilmişim. Bundan gelsek ne olurdu mesela?
Ebeğin am.
Gözler yalan söylemez diyor, vuruyor.
Aha bak. Ha! Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Oğlum buralar benim lan kardeş. Kardeş lan ne yapıyorsun lan kardeş?
Deveye sormuşlar neden boyun eğri? Kardeş demiş krizim var.
Bizleri izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tschüss. Bye bye amigos. <laughs>